Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz canlarım. Düğünden sonra hemen iş başı arkadaşlar. Bize dinlenmek falan yok. Dediğim gibi abimin mandrasının üstünü açıyor arkadaşlar. Yıkılacak buralar. Ee, dün e, ben odunlarımı, kerpicimi, çıdırgımı götürdüm. Bugün de Kemal. Sen ne yapıyorsun ya Kemal?
Bu harman süpürgesi var. Ben bunu dekor olarak aldım. Balkonuma yapacağım inşallah. Becerebilirsem. Sen istemem ama ben yapacağım bunu.
Ben istemem ya. Vallahi balkonuma ben su tutarım, şey tutarım. Bu neymiş?
Oraya değil ya, yere koymayacağım ki ben onu senin.
He ben ha oralarından su, hortumundan su tutuvuruyorum, iniyor.
O susu buna da suyu. Buna da suyu.
Bunun kiri çıkarıyor balkona.
Kir oğlum, ben yıkayacağım bunların hepsini. O sepetimine selemine hep yıkayacağım. Selemine göster.
Evet arkadaşlar, Kemal ne bulursa alıyor.
Dur hepsini tek tek göstereyim size onları. Bak. Eğer öyle hiç kimse de en iyisini Kemal dayı yapıyor demezlerse gel yüzüme tükür o zaman.
Aman on lira koyacağını o seleyi sepeti.
Hangisini? Onu da oraya asacağım. Duvara.
Gitti ya Allah'ını seversen.
Duvara bak bakayım sen. Nasıl da bak bakayım sen ya. Oturma sen ne yapacaksın ya? Ben oturacağım ya.
Ya ben sevmem karsamba. Ben evimde hiçbir şey olmasını istemiyorum.
Senin evin değil orası. Balkon orası.
Balkonumda, evimde öyle temizledim de çıktım geriye baktım. Benim hiç karsamba istemiyorum ben. Evet arkadaşlar, öyle yorucu ki vallahi dünden belli.
İşte eskiden saman süpürürler. Çevir böyle.
He.
Böyle.
Maşallah her işte değilim var.
Böyle saman süpürürlerdi arkadaşlar bu. Bu saman süpürgesi. Bak gel. Evet, gel. Yanıma gel. Bak bu bir sele. Eski selelerden. Bak ne vuruyor, nasıl örmüşler, ne yapmışlar. Bu şöyle örtü.
Annemin işleri bunlar.
Bak bunu böyle alıyoruz, tamam mı? Buraya koyuyoruz bak. Sele. Süpürge. Bak bizde. Ondan sonra bunlar benim e, kaynatamın arkadaşlar. Bunlar tabla tekeri. Eskiden hurdaya giderlerdi. Hurdadaki tabla mesela. Tablanın tekerleri bunlar bak. Bunları da götüreceğim eve. Bunları. Bak şöyle. Bunlar da su destesi arkadaşlar. Su destesi su yolunda kırılır derler ya.
<laughs> Abim ne gerek dedi.
Bu işte su destesi bunlar.
Ben de yolladım, su yaparız dedim, doldururuz dedim.
Yok ya.
Arıtmadan buzdolaba koyan.
Yok ya, ben bunları koyacağım işte. Dekor olarak koyacağım bunları. Bu bak gördünüz arkadaşlar. Daha dur arkadaşlar daha. Bak. Terazi. Terazinin kulpu kopmuş yani. Eskiden Adana'da bir dur kız, bir dur kız, laf, lafıma girme kız.
Eskidi ya.
Arkadaşlar eskiden Adana'da hurdacılık yaparlar. Hurdacılık yaparken bunlar da bundan demir memir ne bulurlarsa şey derler, tartarlardı kaynatamgil. Yani kaynatamgil de çoğu bizim köyler bak terazi çürümüş. Şunlar.
Annem yun tartardı ondan en son.
Evet. Ondan sonra arkadaşlar bakın bunları koyuyoruz buraya.
Yorgan sırırdı ya.
Tamam mı? Bakın daha neler var neler.
Mes.
<laughs> Neyse onlar boş ver ya. Orada ne var da başka?
Bunlar, bunlar inek şeyleri. İneğin zincirleri belki inek ne yarar avradına. Şey derek bak.
Olabilir inek.
Bak. Bunlar kilit. Balyoz. Bunlar sap takacağım. Eskiden kaynatamın bu taş maş kırdığından ettiğinde onun balyozları.
Odun şey derdi daha bir de onunla.
Bunlar da kilolarım arkadaşlar bak. Bunları yağlı şeye yatıracağım. Bunları boyayacağım. Siyah. Bunlara güzel bir tezgah yapacağım. Tezgahın üstünde duracak bunlar. Bak daha kaç tane var. Gördün mü?
Araya nasıl sıcak, hadi gidiyorum gayrı.
Evvel bak ya dur ya. Bak hele.
Bakıyorum bakıyorum iyi.
Bak hele.
Görüküyor vallahi.
Bak hele daha bir sürü. Bunlara bir kilo.
Onlarla ne mi uğraşacaksın?
Yani buna uğraşacağım.
Bunu nereye koyacaksın ya?
Ne?
Bunu nereye koyacaksın?
Ben yaparım orada. Sen kafanı ağrıtma. Ben oraya sana şey yapacağım.
Aman.
Ben yapayım. Ondan sonra beğenmezsen geri yıkarım ben.
Neyse ben de şöyle bir göstereyim.
Tamam mı?
Kızsın ya gamberi kızsın. Evet arkadaşlar bir sürü de hurda çıktı gambere.
Ağzına tükürdüm onu. Beni senden doğurdun lan.
Kiremitleri hep gamberi indirdi arkadaşlar. Biz de çektik. Zekeriya abim gamberi indirdi.
Beni sen doğurdun.
Şöyle de göstereyim mandıranın halini. Burada odunlarım var diye arkadaşlar çıdırgılarımı götürdük. Bunun içindeki pasaklarda yarın şey gelecek. E, kepçe yıkıp atacak arkadaşlar. Hiçbir şey kalmadı. Şunlar da ekmek şeyse ekmekçilerin altına bunları da ben götüreceğim. Şöyle bir gezim. Şöyle. Her yer mahvoldu vallahi. Nasıl yapacaklar bilmiyorum işte. O pirketler acer diye kiremitler arkadaşlar oraya alıyorlar. Yarın kat evine yaparlarsa oraya şey yapacaklar. Kemal! Kemal arıyordu bak. Acer burada var. Onu ne yapacaksa. Evet arkadaşlar. Kamberim hep çıkarttı sağ olsun. Hem kiremitini aldı hem de ağaçlarını keserine söküyor. Zekeriya abim de yardım ediyor ona. Zekeriya abi merdivenlerden indirdi hep. Ondan sonra da Bitti mi? Bir bura mı kaldı Gamber? İyi canım. Hadi kolay gelsin Gamber. Gamber.
Babam yine hadi.
Evet arkadaşlar, Kemal kiremitleri yüklenip yüklenip geliyor. Yengem de mangal yapacak arkadaş çalışanlarına. Arkadaşlar arkadaş demişsin. Ellerine sağlık yengemin, yazık. Bu da sabah belli. Ora git bura git. Yorulduk beraber.
Ay.
Aman aman Allah korusun yengem. Evet arkadaşlar, yengem mangalımızı da yaktı şöyle. Yandınız la yandınız Necati ile ikiniz gezmekten.
Arabam doldu.
Evet, seni YouTube'a çekiyorum. Bu da he, <laughs> Şefaat yeğenimin oğlu arkadaşlar.
Meşhur olacak.
Norveç'te mi geldin Neco sen? Evet. Şefaatımızın oğlu. Bu da Enes'imiz, kankalar. Sabah belli dolana dolana yandılar sıcakta.
Yukarı çıkıp bir aşağı iniyor.
He.
Yukarı çıkıp bir aşağı.
Annemin biberlerini sevgi yengem topluyor arkadaşlar. Kızar diyorum sabahları.
İki topladım, iki bir tam bir bu.
<laughs> İki tutam bibermiş. Ben de iyi. Kemal diyor ki hiç yok nenemin biberi dedi. Ben de topluyor yar diyor. O da benim topladığımda ne varmış da diyor.
Enes, senin dün bulduğun hıyar büyümüş.
Evet arkadaşlar. Şöyle annemin biberleri de. Yine de var yenge yok diyor da Kemal var. O da yeter size. Evet arkadaşlar, biz mangalı yapıyor yengem son gaz.
Azıcık azıcık.
<laughs> Çoğu da pişmiş bence yenge.
Boşluklara olsaydı samırsağı pişirdiler.
Ee, öyle de işte car pişer yenge.
Şu boş. Gerçi şu pişti mi çekerik.
Zaten ne kadar şey kalır. He, bunun içine düzüvere.
O tarafta da nem değil güzel.
Biberi de düzüyor biliyor musun onun içine Kemal? Onu aldığımız biberleri ona düzüverelim.
Hani var ya onun altına bakmaz ben orada.
Hinci, hinci pişer Cevriye'ne hinci. Bunu bir pişirelim.
Ben evet sergine yiyorum.
Niye gideceksin ki?
Niye?
Anne şaşırdım.
Zaten çağıracağım seni.
Tek başına ne öğreteceksin sanki? Ye mi yiyeceksin?
Çağıracağım.
Ne mi? Öyle işte.
O yağda ne?
Ye. Yo da koya da yani ne olacak?
Melih de dirdiler. Melih de dir.
He o da dir ya Melih de dir ya Goya da di.
Yine de dir.
O yani.
Yine dir mi ki?
Vallahi bilmiyorum. Hiç
Unutma diye yar.
Geçen yabancılar öyle der. Birisi boya dedi neymiş abi diyor.
Kerim ızdırdı mı?
Gıcıcık daha dursun yenge he. Burası şey diyemiyor herhalde yenge.
Hey.
Ateş diyemiyor herhalde. Bir de bunun o tarafına öyle vur bak. <clears throat> Plastikte bardak almış abi.
Eskiden Osman abi şunda dört kişi çalışırdı birinde.
Yine bir de çay, iki çaydan.
He.
Araçlar diyor.
Çay da ben yorulunca içemiyorum biliyor musun?
Niye?
Adam bir şekil oluyor. Tıkanıyor gibi oluyor.
Şuraya bir şey sersek de yesek ya.
Yerde halı vardı. Yengemin orada halı vardı. Yine ne ettiler ki yenge onu? Şey küçüğüne mi? Küçüğü.
Dayımın getirdiğini tamam mı?
Evet arkadaşlar bunlar da burada başladılar. Annem acıkmış.
İyi.
Yo yo bir şey değil, iyi iyi değil. Yukarıya mı küçüğü de mi serdiler Gamber?
Şu ben bilmiyorum da.
Küçük halı vardı.
Dayımın getirdiğini o yukarı serdi.
Yo onu demeyeyim, küçük olanı diyorum.
Ne?
Küçük halıyı seriyorduk da yemek yiyorduk ya burada. Burayı serelim de yiyelim diyor. De Kemal'i çek.
Kemal dayı şimdi çekiyor. Pencere çekiyor.
Söktün mü lan? Öbürünü de sök o zaman, onu sökersen, bunları sökersen. Tuvaletinkini de sök, şey kümesinkini.
Yarın geliyor değil mi bak? Pazartesi. Ha yarın.
Zekeriya abim de benim gibi az maymur olmuş. <laughs>
Bu adam değil.
Onu diyorsun ya, onun için diyorum la.
Ben de altında mı?
Bunu da Gamber mi yaptıydı anne, sen mi yaptıydın Gamber'le?
Nasıl yapıyor?
Gitsin hu yıkıntılar bir başımızdan.
O yanım taraf.
Oo, bellere bak.
Alın ya alın. Hmm. Alın.
Allah.
O çocuk geldiydi ya zaten.
Nasıl oyun ne vardı? Şöyle direkt seveyim. Oğlan. Ana git git. <laughs> Ben ağla çekme.
Almadım kızım, alsız diyor.
Doğru çekme severim ben çekmem.
Ana.
Vallahi.
Allah diyor.
Çekiyorum ne arada dönüyorum ne?
Yok vallahi öyle göstermiyorum sana.
Bak bak vallahi bari arada kıvıramıyorum.
Şaka yapıyorum. Abim var ya onun için.
Hatun nenemdirmiş ya beni davara taşlara atmam.
Kim?
Çekip de bir ben
Evet arkadaşlar biz mangallarımızı hazırladık şöyle.
Yavaş.
Yemeğe hazır. Kemal'a bak hele bir. Acıkmış, ne ettiriyor. Gamber. Gamber de yorulmuş, işi bıraktı, ne istiyorsun?
O. Sinek gider mi kişiler?
Evet.
Yo yo.
Anlamadım. Bu elimi yaktı vallahi.
Ama anne girecek bak o.
Sarımsak sarımsak.
Sarımsak mı? Şşş.
Hmm. Öte dört.
Böyle iyi acı. Hiç acı değil hiç.
Dur bekle yenge.
Zehir vallahi.
Anne.
Acı.
Dur.
Hangi bu mu?
Ne annem? Sen ne istiyorsun arkadaşlar? Yengem sütlacımızı da yapmış.
Bundan
Dün Gülten ablam getirdi sütü.
ne öyle abi?
Hem yoğurt hem sütlaç maşallah.
Bak giriyorlar.
Kim o?
Ha, kuvala sen Enes.
Kim getirmiş?
Enes.
Gülten ablam.
Bunu bir kapat.
O kim?
Dur dur.
Sevgi yengemin bacısı. Mutlu emmimgil diye gelin var ya o.
Ha, tamam.
Ekmek bir lan.
Acıttı mı yenge?
Zehir vallahi.